Hatay gezimiz devam ederken Aziz Saint Simon Manastırı'nı da görmeden dönmeyeceğiz dedik ve şimdi size burayı anlatıp tarihe yolculuğa devam edeceğiz. Yine taşlı yollardan gidiliyor. Patika yollardan yani çıkıyoruz. Burası bana biraz Ani harabelerinin girişini anımsattı. Rüzgar güllerinin hemen yanındaki bu yer manzarası ve olduğu konum neticesiyle muhteşem bir yere sahip. Yani neredeyse zirvedesiniz. Burası zamanında e, dini eğitimlerin verildiği bir manastır arkadaşlar. İçerisinde dini olarak birçok yer bulunuyor. Kilise, vaftizhane ve sarnıç, diğer dini mimari figürler de kendi içerisinde barındıran bu manastır şu an Hatay'da turistik olarak yoğun ilgiye sahip. Tabii insanlar buraya manzara izlemek için de geliyorlar. Sizinle birlikte şu an manastırın içini geziyoruz. Burada sanırım tarihi eserleri zamanında korumak için kapalı bir alan yapılmış. Burası arka tarafı. Bizim turistler geziyor bu arada, bakın. Kaya mezarlıklarından çıktılar. Şimdi de manastırın taşlarının üzerinde fittir fittir geziyorlar. Burası da galiba oradan kalma su kuyusu. Gerçekten su var içinde de. Sanki bir koltuk gibi biraz önceki gördüğünüz taş. Ortadaki görüyorsunuz. Koltuk şeklinde değişik. Burası ayin amacıyla yapılan tek yermiş.
Buradan da sizin için özel drone uçuşları yaptım. Videonun içerisinde izlediniz. Ve bu son mekanla da Hatay vloguma son veriyorum. Hatay'ı öve öve bitiremedim. Buradakilere benzemeye başladım. İki gün bana fazla geldi. Ben bir an önce memleketime dönüyorum. Hepinize iyi seyirler.